Sayın Başkanım.
Buyurun.
Şimdi Barış ve Demokrasi Partisi'nin Grup Başkan Vekili öyle bir anlattı ki henüz kovuşturma, soruşturma safhasında olan bir hususla, bir konuyla ilgili olarak adeta bütün delillere ulaşılmış, bütün efendim e, incelikler, detaylar ortaya çıkmış gibi bir konuşma yaptı. Bir kere bu konuşmanın hemen arefesinde sormamız lazım. Bütün bu detayları nereden biliyorsun?
Yetki, yetkililerin açıklamasını okumadınız mı?
Nereden biliyorsun? Yetkililerin açıklamaları oldu ama bu ama bu açıklamalara ilişkin
Emniyetin, İçişleri Bakanlığı'nın açıklamaları vardı.
Lütfen karşılıklı konuşmayalım.
itirazlarını itirazlarını Milliyetçi Hareket Partisi iletti. Efendim bizim kaldı ki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi olarak, meclis grubu olarak kamuoyuna verdiğimiz bütün mesajlar efendim mutedil mesajlardır. En önemli değerimizin milli birliğimiz ve beraberliğimiz olduğu, kardeşliğimiz olduğu defalarca söylenmiştir. Dolayısıyla Barış ve Demokrasi Partisi Grup Başkan Vekilinin öyle tahrik edici gibi bir sıfatı Milliyetçi Hareket Partisi'ne yamamaya kalkmasını doğru bulmuyorum.
Yok, hayır, tenzih ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi.